Kronos'un hikayesi kötülükle başlamaz. Bir korkuyla başlar. Babası Uranos'tu. Gökyüzüydü. Ama çocuklarını sevmedi. Uranos kendi çocuklarını toprağın derinliklerine hapsetti. Çünkü güç paylaşılmazdı. Çünkü her doğan bir tehditti. Kronos bu karanlıkta büyüdü. Kardeşleriyle birlikte. Ve annesi Rhea bu düzenin sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyordu. Rhea Kronos'a bir orak verdi ve Kronos babasını devirdi. Bu bir isyan değildi. Bir intikamdı. Kronos, Uranos'u yendiğinde kendine şunu söyledi. Ben onun gibi olmayacağım. Ama mitler bize şunu öğretir. İnsan korkusunu yenmezse ona dönüşür. Kronos iktidarı aldı ve altın çağ başladı derler. Ama bu altın çağın altında sessiz bir paranoya vardı. Bir kehanet duydu Kronos. Sen de bir gün kendi çocuğun tarafından devrileceksin. Kronos bunu daha önce görmüştü. Kendi hayatında ve bu yüzden önlem aldı. Rhea çocuk doğurduğunda Kronos onları yuttu. Tanrıydılar ama bebektiler. Bu bir vahşet değildi sadece. Bu bir kontroldü. Kronos çocuklarını öldürmedi. Onları içinde tuttu. Yani geleceği kendi bedeninde hapsetti. Rhea her seferinde biraz daha sustu. Bir anne için susmak bazen hayatta kalma yoludur. Ama son çocukta artık dayanamadı. Zeus doğduğunda Rhea bir taşı kundaklayıp Kronos'a verdi. Kronos taşı yuttu ve şüphelenmedi. Çünkü korku insanı kör eder. Zeus gizlice büyüdü, güçlendi ve geri döndü. Kronos'a bir içki verildi ve Kronos yuttuklarını geri kustu. Tanrılar yeniden doğdu ve savaş başladı. Titanomakhia. Kronos kaybetti. Ama bu bir sürpriz değildi. Çünkü korkuyla kurulan her düzen eninde sonunda yıkılır.
Kronos Tartaros'a katıldı. Bazı anlatılarda zincirlendi, bazılarında sürgüne gönderildi. Ama hikaye burada bitmez. Çünkü Kronos'un mirası sadece bir yenilgi değildir. Zeus babasını devirdi ama onun yöntemlerini tamamen terk etmedi. Zeus da korktu. Zeus da kehanetlerden sakındı. Zeus da çocuklarından çekindi. Yani döngü kırılmadı. Sadece biçim değiştirdi. Kronos kötü müydü? Evet. Ama aynı zamanda korkunun nelere dönüşebileceğinin kanıtıydı. O, iktidarın çocuklarını nasıl yendiğini anlatan bir hikayedir. Kronos'un hatası şuydu. Geleceği durdurabileceğini sandı. Ama gelecek yutulmaz. Sadece ertelenir. Ve mitler bize şunu fısıldar. Eğer bir düzen yalnızca korkuyla ayakta duruyorsa, o düzen çoktan çürümüştür. Kronos'un hikayesi Olimpos'un başlangıcı değil. Olimpos'un neden asla masum olmadığının cevabıdır.